Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Sizlere bugün ölü toprağıyla yapılan büyülerin bozulmasını anlatacağım. Bu yapacağımız işlem üzerinize yapılmış olan bütün o tarz büyüleri bozar ve sizi olumlu bir hale getirir. Bu yazdığımız kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayar çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Tabii bunu yapmadan önce isim, doğum tarihi ve anne isminizi yazın. Dediğim gibi işleminizi yapın ve ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim de Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşırlarsa hocam ben de ücretsiz bakım yaptırmak istiyorum diye yazmaları yeterlidir. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Allah'a emanet olun. Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere üzerinizde büyü, muska ya da olumsuz bir şey varsa bunları kaldırmak için yapılması gereken işlemleri anlatacağım. Ve bu işlemi yapmadan önce şunu size söylüyorum. Ücretsiz yıldızname baktırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşırlarsa hocam ben de ücretsiz yıldızname baktırmak istiyorum diye hepinize bu bakımı ücretsiz olarak yapıyorum. Bu bakımda ne görüyoruz? Üzerinizde büyü muska var mı? Giden kişinin neyden gitti? Hayatınızdan giden kişinin tekrar geri gelebilir mi? Gelemez mi? Bunlara bakıyoruz. Dediğim gibi bu işlemi yaptırmak için bana Instagram'dan Ercüment Hocam kanalından ulaşabilirsiniz. Nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı bilgisayar çıktısı olarak alın. Aldığınız bu kağıdı evin etrafında herhangi bir yere toprağa gömün. Üzerinizdeki büyü, muska, musallat her şey kalkacaktır. Tabi dediğim gibi ama özellikle ücretsiz yıldızname bakımı için bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.